Kim çocuklarına bu duayı ömründe bir defa dahi okursa, çocuğu kötü ahlaktan, kötü arkadaşlıklardan, şerli insanların şerlerinden, bela ve musibetlerden korunur. Allah karşısına hayırlı insanlar çıkarır. Duamıza geçmeden önce sizlerden ricamız bu duayı beğenip yoruma amin yazmanız ve bir kişiye göndermenizdir. Allah'ın sevabına nail ol kardeşim. 7 defa Ya Allahu Yahu, 7 defa Ya Selamu Yahu, 7 defa Ya Rahmanu Yahu ve 7 defa da şu ayet okunur. Rabbi neccini ve ehli mimma ya'melun. Sürekli okumak için sağ alttan kaydet. Buraya kadar dinlediysen yoruma amin yaz ve bu videoyu sevdiğin bir kişiye gönder. Unutma, hayra vesile olan yapan gibidir. Sana böyle güzel ayetleri hatırlatmamı istiyorsan sayfayı takip et kardeşim. Ahiretimizi beraber kurtaralım.